Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeh. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: Hayrun nikâhi eyseruh. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevgili kızı Fatıma ile amcasının oğlu Hazreti Ali'yi evlendirmişti. Hazreti Fatıma'nın çeyizi bir parça kadife, bir su tulumu ve bir yastıktan ibaretti. Hazreti Fatıma'nın çeyizi gibi mehri ve düğün yemeği de gayet sadeydi. Bu mütevazı düğüne şahit olanlar, biz Fatıma'nın düğününden daha güzel bir düğün görmedik demişlerdi. Aziz müminler, evlilik Allah'ın emri, Resulullah'ın sünnetidir. Dünyada mutluluğa ve berekete, ahirette ise huzura ve cennete ulaştıran kıymetli bir başlangıçtır. Sevgili Peygamberimizin buyurduğu gibi evlilik, dinin yarısını korumaya vesiledir. Evliliğin ilk adımı olan nikah ve düğünlerimiz ise sevdiklerimizin şahitliği ve güzel dilekleri eşliğinde gerçekleşen törenlerdir. Düğünle yeni bir ailenin kurulduğu ilan edilir. Sevinçler paylaşılır, geleceğe dair umutlar güçlenir. Eşler arasına muhabbet ve merhamet lütfetmesi, onlara sağlıklı ve hayırlı nesiller ihsan etmesi için Allah'a dua edilir. Kıymetli Müslümanlar, dinimiz hem düğün hazırlıklarımızın hem de nikah ve düğün törenlerimizin kolaylaştırılmasını öğütler. Her işimizde olduğu gibi düğünlerimizin de gösterişten uzak ve sade yapılmasını tavsiye eder. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurur: En bereketli nikah, zorluğu ve külfeti en az olanıdır.
Değerli müminler, maalesef günümüzde evlenmek isteyen birçok gencimiz düğün masraflarının makul ölçüleri aşması sebebiyle zorlanmakta, hatta evlilikten uzak durmaktadır. Gereğinden fazla yapılan düğün harcamalarıyla aileler düğünden sonra uzun süre borç ödemektedir. Bu durum genç çiftlerin evliliklerinin ilk yıllarını maddi sıkıntı ve huzursuzlukla geçirmesine neden olmaktadır. Halbuki nebevi ölçü açıktır. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Aziz Müslümanlar, her işimizde olduğu gibi düğünlerimizde de Allah'ın rızasına, Resulünün sünnetine uygun davranalım. Evliliklerimizi kolaylaştıralım. Düğünlerimizi israfa ve gösterişe dönüştürmeden yapmaya gayret edelim. Eğlenirken İslam'ın çizdiği meşruiyet dairesinde hareket edelim. Ölçülü ve dengeli olalım. Helale ve harama riayet edelim. Düğünlerimizi Kur'an'da kendileriyle huzur bulmamız için bizlere eşler yarattığını, aramızda sevgi ve rahmet bağları var ettiğini buyuran Rabbimize şükretmek için birer vesile kılalım.